إن المتقين في مقام أمين.
Günahsız çocuklar, anneler, babalar hayatlarını kaybetmekte. Bir devlet zulmü tüm dünyanın gözleri önünde sergilenmektedir.
Kaldırırım, çiğnerim, çiğnenirim, hakkı tutar kaldırırım bilinciyle yaşayacağız.
Bugün burada dayanışmamızı ve Filistin vahşetini ortaya koymak, katliama ve insanlık vahşetine dur demek için meydanlardayız. Hak İş ve Memur-Sen olarak Filistin konusunda kuruluşumuzdan bu yana tavrımız, duruşumuz ve mücadelemiz açık ve nettir. Filistin'den yana olduğumuzu buradan bir kere daha ortaya koyuyoruz.
Filistin direnişinin sembol ismi Şeyh Ahmet Yasin'e selam olsun. Sultan Saltuk Buğra Han'ın, Kaşgarlı Mahmut'un, Yusuf Has Hacib'in, İmam-ı Maturidi'nin medeniyeti, ilim ve irfanı İslam'la nurlandırdığı ata yurdumuz Doğu Türkistan'a selam olsun. Selam olsun gökyüzünün altındaki bütün mazlum coğrafyalara. Bu topraklarda kurtuluş mücadelesi verenlere de.